29 Kasım Cumartesi, Aşkın ve Muhabbetin Sesi Musiki. Kur'an okunduğu zaman onu dinleyin ve sessiz durun ki rahmete nail olasınız. Türk dinî musikisinin temeli aşk ve muhabbet üzerine kuruludur. Dinî musiki, insanı sarmalayan bir sanattır ve icra edilme amacıyla niyeti musikinin kendisinden daha önemlidir. İslam kültürü musikiyle ibadet ve sosyal hayata estetik bir dokunuş getirerek gönüllere hitap etmiştir. Bu köklü kültürün bir yansıması olarak yeni doğan bebeğin kulağına okunan ezanla dinî musiki birey münasebeti başlamış olur. Bu münasebet hayatın çeşitli alanlarında karşılaşılan güzel örnekleriyle duygusal bir zenginliği ortaya koyar ve hayat boyu devam eder. Ezanlar, salalar, ilahiler, mevlitler, tekbirler ve salavatlarla dinî günlerin coşkusu ve hüznü ifade edilir. Bu nedenle musikinin insanlar üzerindeki etkisi özellikle ruha yöneliktir. Musiki maddi değil, ruhani boyutuyla gönüllerde şekillenir. İnsanların duygusal dünyalarına hitap eder ve onları farklı duygu tecrübeleri yaşamaya yönlendirir. Bu tecrübe bazen hüzünle dolu bir iç çekiş, bazen de neşe ve coşkuyla taşan bir sevinçtir.